13. Bölük Komutanlığı. At! Sol! Yap! Dur! Esas dur! Bir vaziyeti. Al! Barışta ve savaşta!
Barışta ve savaşta!
Karada!
Karada!
Denizde ve havada!
Denizde ve havada!
Her zaman ve her yerde!
Her zaman ve her yerde!
Milletime ve cumhuriyetime!
Milletime ve cumhuriyetime!
Doğruluk ve muhabbetle hizmet!
Doğruluk ve muhabbetle hizmet!
Ve kanunlara!
Ve kanunlara!
Ve nizamlara!
Ve nizamlara!
Ve amirlerime itaat edeceğime!
Ve amirlerime itaat edeceğime!
Ve askerliğin namusunu!
Ve askerliğin namusunu!
Türk sancağının şanını!
Türk sancağının şanını!
Canımdan aziz bilip!
Canımdan aziz bilip!
İcabında vatan!
İcabında vatan!
Cumhuriyet!
Cumhuriyet!
Ve vazife uğrunda!
Ve vazife uğrunda!
Seve seve!
Seve seve!
Hayatımı feda edeceğime!
Hayatımı feda edeceğime!
Namusum üzerine!
Namusum üzerine!
And içerim!
And içerim!
Esas duruş! Selam! Dur! Esas duruş! Kahraman Mehmetçik, yemininiz hayırlı ve uğurlu olsun!
Sağ ol!
Rahat!